Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, İstanbul Sanayi Odası Türkiye İmalat Sektörü İhracat İklim Endeksini açıkladı. Ee, İhracatta Haziran iki bin yirmi, yani pandemi başladığından beri e, en büyük bozulma var gibi görünüyor. Diğer taraftan ihracat siparişlerinin azaldığına ilişkin açıklamalar da var. Ee, diğer taraftan hazine yüzde on faizle bir buçuk milyar dolar borçlandı. E, bankalar faiz yarışında, diğer taraftan kur korumalı mevduat hala konuşuluyor. Oradan bozulan paralar nereye gidecek? Eğer dolara giderse ne olacak deniliyor. E, baktığımızda son bir aydır on sekiz altmış etrafında yatay bir seyir izliyordu dolar. E, dün akşam saatlerinde on sekiz kırk sekize kadar, yani on sekiz ellinin de altını gördü. Tabii sabah piyasalar açıldıktan sonra yine eski yerine geldi. Bunun sebebini gerçi hepimiz biliyoruz ama yine de konuşacağız. Hepsini konuşacağız. Ee, Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Ee, isterseniz e, imalat sektörü ihracat iklim endeksi ile başlayalım. Gerçekten iki bin yirminin Haziran'ından beri en büyük bozulma var. Ekim'de kırk yedi nokta dokuz geriledi deniliyor. İhracat siparişlerinin azaldığı açıklamaları da geliyor. Ee, bu iş nereye doğru gidiyor? Ne dersiniz?
İş e, çok ciddi sıkıntıya doğru gidiyor. Şimdi Avrupa'da baktığımız zaman resesyonun büyüyeceğini zaten konuşmuştuk. Resesyon büyüyor. Şimdi sanayicilerin ya da ihracatçıların verdiği bilgiler çerçevesine baktığımız zaman Amerika'dan siparişler ciddi şekilde azalmış ki Amerika'nın payı bizim ihracatımızda yüzde yedi.
Evet.
Buna karşı Avrupa Birliği ülkelerinde işte İngiltere, İtalya, İspanya, Hollanda, e, Avusturya, Yunanistan, Çek Cumhuriyeti, Polonya gibi ülkelerde de çok ciddi daralmalar var. Buralardan ihracatla ilgili gelen siparişlerde çok ciddi düşüşler var. Bu daralma öngörülüyor.
Hı hı.
Bu da ihracat iklim endeksini e, kırk sekiz nokta sekizden kırk yedi nokta altılara kadar indirmiş durumda. Muhtemelen daha da inecek gibi duruyor. Çünkü resesyon başladı ama daha derinleşmedi, derinleşmeye doğru gidiyor. Bu Türkiye'nin ihracatının önemli ölçüde azalacağını gösteriyor. Dolayısıyla ihracattan gelen döviz çok ciddi sıkıntı e, olacak. Çünkü yeteri kadar döviz gelmeyecek geçmiş yıllarda olduğu gibi. Bunun da e, hazineyle, yani Merkez Bankası'yla sanayiciler arasında çok ciddi bir problem yaratacağı kesin. Başka yolu yok yani. Çok ciddi sıkıntı yaratacak kesin ki bütün dünyada daralma var. Bir kere burada döviz gelirinde çok ciddi problem olacak. Önümüzdeki dönemde tekrar döviz lazım. İşte onun için hazine borçlanmaya çıktı. dört nokta üç e, milyar dolarlık talep geldi ama ancak bir buçuğunu karşılayabildiler. Çünkü faizi çok yüksekti.
Hı hı.
Şu an on civarında bir faiz verdik, yüzde on civarında. Uzun yıllardan beri yüzde on civarında bir faiz vermiyorduk.
Hatta iki binli yılların ortalarında falan vermiştik o civarda faiz yüzde on bir civarında. E, iki bin birdi eğer hafızam yetmiyorsa. Ondan bu yanaki en yüksek faiz verdik. iki bin ikiden itibaren faizler e, düştü, gevşedi, sekizlere indi, yedilere indi, üç nokta kırk beşe kadar indi. Ama şimdi baktığımız zaman inanılmaz şekilde faizlerde artış var. Türkiye'nin para maliyeti de artıyor. Bunun da enflasyonist ve devalüasyonist baskısı var. Önümüzdeki dönemde hazine bunu önümüzdeki dış borçları nasıl çevirecek? Merkez Bankası dış borçları nasıl çevirecek? Ya da dış borcu olan bankalara. Çünkü dövizler, bankaların da dövizlerine el koyuyorsun, sanayicinin dövizlerine el koyuyorsun. Hem sanayicinin ödeyeceği dış borçlar hem de bankaların ödeyeceği dış borçlar var. Neden? Çünkü e, rollover edemiyorlar e, bankalar yurt dışından kullandıkları kredileri. Bu da çok ciddi bir döviz sıkıntısına doğru Türkiye'yi götürüyor.
Evet.
Bunun önemli bir başka göstergesi de hazinenin hovardaca para harcaması. Bunu nerede görüyorsunuz? Dış borçlardan, e, iç borçlanmalardan örnek verelim. Yılbaşından bu yana yaklaşık eğer hafıza yanıltmıyorsa beş yüz altmış yedi milyar lira civarında bir borçlanma, e, beş yüz otuz yedi milyar bir borçlanma yaptılar. İç borçlanma yapıldı. Geri ödemeleri iki yüz elli bir milyar. Hazinenin nakit açığını bundan düştüğünüz zaman net to net e, hazinenin kasasına yüz altmış milyar lira civarında bir para kalmış.
Hı hı.
İhtiyacınızdan fazla niye borçlandınız diye adama sorarlar. Niye borçlandınız? <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Sorarlar, cevap alamazlar.
Şimdi diğer taraftan bakıyorsunuz kur korumalı mevduat çok ciddi tehlike. Döviz pozisyonuna baktığınız zaman. Çünkü insanların dövize gitme, gitmemesi için kur korumalı mevduat çıkarıldı. Kur korumalı mevduatta da durum nedir? Şu an insanlar kur korumalı mevduatın azal, e, artışı azaldı. İnsanlar yavaş yavaş kur korumalı mevduata paralarını yatırmıyor.
Evet.
Peki bu para nereye gidecek? Niye yatırmadığına baktığın zaman faiz zaten şu an on üç buçuk on dörtler seviyesinde. on üç buçuk enflasyonun kendi açıkladığı enflasyonun yüzde seksen beş buçuk olduğu yerde on dört buçuk faiz verirsen arada adam eziliyor. Ya yetmiş puan adam eziliyor. Niye versin parasını? Bir mantığı yok.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Bunun üzerine bu paralara kaçmasın diye bankaların şimdi faiz yarışı başladı. yirmi sekizlere çıktı. Bu başka bir absürtlüğü ortaya çıkarıyor. Şu an kredi kartlarının faizi ne kadar? Merkez Bankası'nın açıkladı. Bir buçuk.
Evet.
Bir buçuğu kapitalize ettiğiniz zaman bunun yaklaşık on dokuz nokta altı civarında bir on dokuz nokta elli altı yani on dokuz altmış civarında bir faizi oluşuyor. Bankalara mevdu, verdiği mevduat ne kadar ayla? Yıllık bazda yirmi sekiz. <laughs> Şimdi bankadan git kredi kartına para çek, götür mevduata yatır, karlısın. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Çok ciddi bir fark var arasında. on dokuz nokta elli altı yirmi yedi ile vermiş olsan yedi puan oradan geldi, sıfır beşte yedi buçuk puanlık bir artış var. Anlatabiliyor muyum? Para kazanıyorsun. Şimdi şeyleri öyle bir bozdular ki e, finansal dengeleri her şey alt üst olmuş durumda. Şimdi bankalara ne diyorsunuz?
Evet.
Diyorsunuz ki abi yüksek faizle para toplama. Peki yüksek faizle kredi de verme. Tamam. Vermesin, nasıl vermeyecekse onu da anlamış değilim. Kredi verdiğin müşterinin parasını kur korumaya yatırmasını engelle. Peki Müşterini dövize yönlendirme, döviz almak isteyen döviz verme. Döviz mevduatı açmak isteyenlere yapma diyorsun. Peki burada iki tane soru ortaya çıkıyor. Yani bir de şu var. Yurt dışı bankalarla off saatler dışında, off saatler dışında yani mesai saatleri dışında, ben o Merkez Bankası diye söylüyorum.
Evet.
Bu da büyük komedi. Mesai saatleri dışında işlem yapma diyorsun. Döviz işlemi yapma diyorsun. Peki ve yüzden faizle on yıllık tahvil al diyorsun. Ya bankaların para maliyeti bu mu? Nasıl alacak? on yılı sen on saati göremiyorsun. on saat sonrasını göremiyorsun. on yıllık tahvili banka nasıl alacak? Aptal mı banka?
Aynen öyle.
Eğer bu hükümette kalsa, başka hükümette gelse, seçimden sonra bu politikanın değişeceği yüzde bir milyon. Adım gibi şimdiden yazarım yani. Altına bir imzalı kağıtla veririm. De, çünkü sürdürülmesi mümkün değil böyle bir şey.
Hı hı.
Ya adam nasıl on, e, yüzde on faiz on yıllık tahvil alacak? Mümkün böyle bir şey değil. Şimdi akıl var, mantık var. E diyorsun ki yüksek faiz verme, T L yüksek faiz verme, T L yüksek faiz vermediği zaman kur korumalıdan kaçan parayı nasıl tutacak banka?
Dolara gidecek.
E, dolara gidecek. Borsaya gitmesi mümkün değil. Mümkün değil. Anlatabiliyor muyum? Mümkün değil. O zaman yüksek faizli kredi verme diyorsun. E de para maliyeti senin kamu bankaların gibi sürekli sübvansiyon edecek bir arkasında özel bankaların güç yok. Kim koyacak zararını, görev zararını? Sen vereceksin hazine olarak. Yok. E peki nasıl yapacak o zaman? Şimdi bankaları diyorlar ki eğer yüksek faizli kredi verirsen veya mevduatın e, dolar döviz mevduatın T L'nin yüzde elli altı e, üzerindeyse döviz mevduatı, o zaman adama tahvil alıyorsun.
Hı hı.
Peki tahviller birikiyor birikiyor, zarar yazacak bu adamlar. E, ne olacak? Aynı iki bin bir krizinde olduğu gibi gidecekler B D D K'nın kapısına yatacaklar, diyecek ki abi, tahvilleri değiştirin güncel faizlerle. Çünkü faizle burada tutmam mümkün değil. Nasıl olacak şimdi? iki bin bire geri dönmüş oldu. Ha, bir de buna dışarıdaki faiz artışını ekleyin.
Hı.
Bakın e, bin dokuz yüz seksen birde Amerikan tahvil faizleri, on yıllık tahvil faizi ana göstergedir dünya piyasaları için. Orada verdiği faiz on beş nokta kırk yedi idi Amerika'nın. yüzde on altılardaydı. Bakın on beş nokta kırk yedi, ta bin dokuz yüz seksen birden bahsediyorum.
Hı hı.
Şimdi benzer bir sıkıntı bütün dünyada tekrar başladı. Ve bu ne yaptı? O dönemdeki gelişmekte olan ülkeleri vurdu. Şimdi tekrar faizler tırmanışa geçti, tahvil faizleri. Tekrar gelişmekte olan ülkeler bu işte bu vurgun yiyecek. Özellikle portföyünde Amerikan tahvilleri bulunduran ülkeler de yanmış olacak. Bir de Amerikan dolarıyla borçlanan ülkeler var. İşte orada sıkıntı büyük.
Yani biz?
Dolayısıyla bunu, bütün bunları topladığımız zaman önümüzdeki dönemde bir kere dünyada çok ciddi, özellikle iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte çok büyük bir kriz yaşanacak. Tamam mı? Dünya piyasası finansal kriz yaşanacağını gösteriyor bunlar.
Hı hı, hı.
Çünkü eğer Amerika faizler yüzde altıya çıktığı zaman Şu an dörtte borçlandık, altıya çıktı. Bizim borçlanmamız on iki on üçe çıkacak şu anki borçlanma, şu anki faiz oranları itibariyle. Peki nasıl ödeyeceğiz bunları? Diğer gelişmekte olan ülkeler nasıl ödeyecek? Hadi onlar C D S primi bizden biraz daha düşük. Şimdi dolayısıyla bir dünyada bir finansal kriz yaşanacak. Tabii içiniz karardı biliyorum.
Evet.
<laughs> Farkındayım ama dünyada bir kere kriz kaçınılmaz. Yani müthiş bir finansal krize doğru gidiyoruz şu an. Tamam mı? Herkes yaşayacak bunu. Ama Türkiye bunu on katıyla yaşıyor. Şimdi sıkıntı bu. Buna hiç, hiç hazırlık yapmıyoruz. Geçen sene uyarılarımız dinlenmedi. Bugünlere geldik. Enflasyon patlayacak dedik. Kuru tutamazsınız dedik. Bunun bedelini ödeyemezsiniz dedik. Al şimdi geldiğimiz nokta bu. Ödemeler dengesi doğru krizine doğru gidiliyor. T L'de de kriz yaşıyoruz. Orada da kriz yaşıyoruz.
Bugün hala dinlenmiyor. Önümüzdeki dönemde kim bilir neler yaşayacağız.
Tabii mümkün değil. Bakın T L'ye diyorsun ki ben on yıllık tahvilime yüzde on faiz veriyorum. Sen de bunu alacaksın diyorsun. Ya o zaman niye adam ondan alsın? Ben gider on yıllık döviz tahvili alırım. Anlatabiliyor muyum? Döviz tahvili alırım. on yıllık. Bir de bunun üzerine devalüasyondan da para kazanmış olurum. Her halükarda seninki bugünden faizde. Bankalara bunu hesaplayarak, artık devalüasyon farkı artı yüzde on hesaplayarak diyor ki ha biz diyor Amerikan şu an bir buçuk milyar dolarlık ihracat yapılıyor yüzde on faizle dolar bazında yüzde on çok ciddi bir faiz.
Hı hı. Hı hı.
Ben diyor ki bunun diyor devalüasyonla beraber farkı yüzde yirmi, yirmi beş, yirmi altılara gelir, yirmi yedilere gelir. Ben diyor şimdiden diyor yüzde yirmi yedi vereyim ve önümü tutayım, elimdeki parayı tutayım diyor. Haklılar. Çünkü bu hesaplar ince hesaplar ama Ankara'da benim gördüğüm kadarıyla bu ince hesaplar yapılmıyor.
Evet.
Ya bir ülkenin ödediği faiz bir senede yüzde üç yüz kırk sekiz artar mı ya bütçesinde? Hani nasıl? Nerede kaldı nasıl?
Evet. O sadece politika faizinde geçerli.
Dolayısıyla öyle bir kıskaçtayız ki önümüzdeki dönem. Bir, ihracatta dövizin resesyondan dolayı döviz gelirinin azalacak. Dışarıda borçlanma maliyeti sürekli artıyor. Ancak bir buçuk milyar dolarlık makul sayılabilecek, bizim için makul sayılabilecek, dünya için çok yüksek ama bizim için makul sayılabilecek yüzde onla borçlanabiliyorsun. Bu da bir buçuk milyar dolar.
Hı hı.
İçeride borçlanma gereği sürekli artıyor. Harcamaların gani gidiyor. Sel gibi para harcıyorsun. Bu ekonomi nasıl kurtulur? Bu ekonomi kurtulamaz abi. Tep aşağı çakılıyoruz şu an. Anlatabiliyor muyum? Çok net. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde görünen o ki döviz tutmaları çok mümkün değil. Seçime kadar tutmaya çalışacaklar. Amaçları o ama şu anki pozisyonda çok tutmaları mümkün değil. Ancak net hata noksan kaleminden tekrar böyle aylık on on beş milyar dolarlık girişler olursa o lütfen başka türlü yok.
Nereden geldiği belli olmayan paralar.
Evet, nereden geldi belli olmayan paralar. Ancak tutarsan ancak o şekilde olur. Başka da tutma şansın yok görünüyor. Yani döviz gelişin yok çünkü döviz gelişin, resmi döviz gelişi sürekli azalıyor.
Evet.
Sürekli düşüyor. İhracatın düşüyor. Nasıl olacak şimdi? Dolayısıyla önümüzdeki dönem maalesef çok zor. Ben e, eğer Amerikan tahvilleri faizlerini beş ve beşin üzerine artırmaz eğer kısa zamanda artış hızını yavaşlatırlarsa ben altın bütün dünyada patlar gibi görünüyor. Ama hep beraber yaşayıp göreceğiz bunları.
Evet. Evet, yaşayıp göreceğiz. Peki. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.